Selamünaleyküm. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Yukarı bostana geldim gene. Şöyle bir dolaşay dedim. Bakalım bakayım şöyle. Olmuşlar mı, olmamışlar mı? Şöyle bakalım, kurak, çok kurak, çok. Leğen bizi bıraktı leğen. Su döktüm şimdi. Şuna da döktüm şimdi bakın biraz. Leğen bizi bıraktı. Maşallah maşallah. Bu domates çok güzel bu. Ama sıcaktan olduğu için kıtır kıtır. Kıtır kıtır, kesmesi kıtır kıtır. Pamuk gibi değil. Kıtır kıtır. Kara kabak bu, kara kabak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Ben burada karpuz üstüne yaprak koydum. Karpuz nereye gitmiş burada? Ama karpuzumu almışlar ne yok? Yaprak koyduydum üstüne. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım olmuş mu şunu? Ay olmuş. Tabi bekletsem evde dursun biraz daha. Bismillahirrahmanirrahim. Ay anam anam anam. Hey maşallah maşallah. Oh, ton ton ide ton ton. Bir tane de şurada bir yerde olacaktı. O da yaprak koydum üstüne. Bunu üstüne koymuşum demek, yapraklar uçmuşlar zaten. Değil mi? Uçmuşlar yapraklar da. Bismillahirrahmanirrahim. Şu bereketli, bereketli, bereketli mi yanına koyayım, bereketli mi? Bereketli bu, bereket. Tarla bereketi bu. Allah'ım şükürler olsun yani. Kavunumuza da bakalım bakalım. Tarla bereketi. Ah Allah'ım. Bostan bereketi. Şükürler olsun yarabbim. Elimizi alalım mı? Olmuş mu? Sen bir yana geçin böyle. İşte şu yandan doğru gelelim buraya. Orman olmuş, orman. Kabaklar orman olmuş. Gelebiliyor musun sen? Gel bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oy anam. Hiç kimi kaybettim? Hiç. Maşallah maşallah. Gördün mü? Çok tarla bereketi. Benim bundan haberim yoktu. Gelince gördüm işte. İşte bu da tarla bereketi. Bu da tarla bereketi. Maşallah bir tane tarla tepesinden. Tarla bereketi. Sen bunu bir eliyle tutuşan. Bismillahirrahmanirrahim. Kavuna da bakalım da. O da burada çürümesin. Ötekileri aldıydık, bu kaldıydı geçenler. İzlediğinizler bilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Artık kurumuş. Gene bile kurumamış şu küçük şeysi. Evde olur biraz. <laughs> Ay dibinden kopuyorduk ha. Şuradan kopmasaydın iyiydi. Uy çok güzelmiş. Bak böyle. En ufağı bu.
Hadi bakalım gidelim. Nereden geçeceğiz? Şöyle geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kavunu topladık beraber. Uzun karpuzu gösterelim mi? Uzun karpuzu. O yanda, o yana gideceğiz o zaman. Şurada kabak buradan doğru gelmiş bak. Bir tane daha döküyordu bu. İnşallah. Bak yiyecek kadar bir şeyler oluyor gene. Allah veriyor. Ha. Bunu ita bavu yeşil bunu ita. Maşallah maşallah bu ta olmamış. Ecik evdekiler yedikten sonra bu da olur. İnşallah o zaman daha güzel olur. Uzak uzak yemesi iyi olur. Şurada da var bir tane. Suyu düğümüyorlar ki suyu. Maşallah maşallah. Bunun dibinde bir şeyler oymuş, tavuklar mı oymuş hep işte. İki tane aslan yatıyor burada. İki tane aslan. Bir de deodu vardı galiba, onu göremedim. Neyse. Gidelim hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ay anam. Böyle işlerimiz böyle. Ay anam. Kabaklarımıza bakayım, kabaklarımıza. Böyle susuz 2-3 günden beri sulayamadım. Akşam sulamayınca olmaya, onu da gelemedim. Zaman yetmeye. Böyle işte halleri çok kuru, buruşuk puruşuk. Bir tane işte orta yerde bir tane olmuş. Onu kopardık işte. Bir tane olmuş. Bostan duruyor burada otlar arasında bostan. Bostana bakayım. Bostan çatlamış, büyüyecek diye bakıyordum. Büyümeyecek, çatlamış bak. Kızarmış galiba içi bostanı. Bir tane de alırız. Bostan. Bostan burada. Yumurtacık bostan. Susuz, çok susuz. Susuzluk olmaya olmaya. Ne yapalım bakayım. Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim. Bak hep susuzluktan puruşmuşlar. Ne yaparız? Allah'ım hayırlısını göster. Ya Rabbim hayırlısını göster. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de şurada olsaydın karpuzu verirdim ona. Öyle diyordum ha. Şuraya götüreyim ben karpuzu. İkisini yan yana koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım şükür. Bostan bostan.
Bunun fidesini burada size böyle göstermiştim. Bunun fidesini. Şimdi de karpuzunu gösteriyorum. Fideyle ikisini yan yana götürürsünüz bir ara. Şimdi burada fidesini böyle size göstermiştim. Şimdi karpuzunu gösteriyorum. Teşekkür ederim hepinize. Bizi izlediğiniz için. Ay, düşürmesem bari yere. Ay. Yere düşürmesem bari. Bostan bereketi, bostan. Böyle. Uy. Bostan bereketi. Bunu şuraya koyup da gel burada dur. Ay, da alacağım. Hoppa, bostan bereketi. Bismillahirrahmanirrahim. Bakıcı burada. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar büyümemişler gene. Gene büyümemişler. Bunu almazsam olmuyor. Buraya geldim, bir şey daha buldum kız. Hey maşallah maşallah. Küçük Osman bu, küçük Osman. Ah bereket ah. Bostan bereketi. Bu hıyarım var, sararmış. Sararmış. Bismillahirrahmanirrahim. Sararmadan alay dedim. Sarar veriyorlar. Göreceği kadar yiyemeyecek hale geliyorlar. Bir tane daha. Bu da büyüsün. Onu da büyüyünce alırız. Ay. Buyurun bak, bostanlarım burada. Yapayım mı kapanışı? Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın. Sıcakta telefonumuz çekmeye. Sağ olun, var olun, Allah razı olsun. Bir şeyler topladım gene. Kahvaltılık, öylesine. Bunları toplamayınca bozuluyorlar. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın. Bizimle kalın. Bay bay. Görüşürüz.